Evet canlar, uzman testi ikideyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. iki bin on sekiz A Y T'de gelmiş bir sınav sorusu. A ve B tam sayılar olmak üzere A bu sembol B gösterimi A sayısının B sayısına tam bölündüğünü ifade eder. E, böldüğünü ifade eder pardon. Yani şuradaki sayı buradaki sayıyı tam bölüyormuş. Tamam. Bir öğrenci A, B ve C tam sayıları için e, A C'yi tam böler ve B C'yi tam böler koşullarını sağlıyorsa A artı B de C'yi tam böler koşulunu sağlar. Önermesinin yanlış olduğunu aksine örnek verme yöntemini kullanarak ispatlamak istiyormuş. Buna göre öğrencinin verdiği örnek aşağıdakilerin hangisi e, olabilir diye sorulmuş. Şimdi canlar, A ve B sayıları C'yi tam bölebilecek. Mesela A sayısı C'yi tam bölebiliyor. B sayısı C'yi tam bölebiliyor. Hatta bunları topladığımda da dört yapıyor bakın. Yine C'yi tam bölebiliyor. Ama biz topladığımızda bunu bölmemesini istiyoruz. Çünkü önermesinin yanlış olduğunu ispatlayacağı için toplamının burayı bölmemesini bulmuş olmamız lazım. O zaman biz Adana şıkkını eledik. Ee, Bursa'ya geldik. iki yirmi dördü tam böler, dört de yirmi dördü tam böler. Toplamları altı, o da yirmi dört tam böler. Bunu da eledik. üç otuzu böler, iki otuzu böler. Toplamları beş, o da otuzu böler. Bunu da eledik. Ee, Denizli şıkkında dört altmışı böler, beş de altmışı böler ama dört ile beşi topladığınızda dokuz altmışı tam bölemez. Onun için de tam olarak bunun yanlış olduğunu gösteren şık Denizli şıkkımız olur. İkinci sorumuzda bütün kanatlı hayvanlar uçabilir ise bazı dört ayaklı hayvanlar yüzemez önermesinin karşıtının değili. Şimdi öncelikle <clears throat> şu bütün e, ters A demekti. Şimdi canlar şöyle yapalım. Şuraya biz P önermesi diyelim. Şu bazının ters S olduğunu biliyoruz. Dört ayaklı hayvanlar yüzemez de Q önermesi olsun. Şu isenin de sembolünü biliyoruz. Aslında şöyle bir şey mi? Ee, P ise Q'dan yola çıkacağız. Ama şu bütün ve bazıları da atlamamak gerekiyor. Şimdi bize demiş ki karşıtının değili. Tabii bunların yanına da şunları koyalım. Onları da karıştırmayalım. Şimdi öncelikle ben karşıtı, bak karşıt tersi dememiş, dikkat edin. Karşıtının değili demiş. O şaşırtma olan durum burada var. Önce karşılıklı ben bir yer değiştiriyorum. Karşılıklı yer değiştirdiğimde karşıtını almış oluyoruz. Burada değili var bakın. Değilini almak için de parantezin üzerine değilini koyuyorduk ama bunu böyle direkt dağıtamıyorduk. Ne yapıyorduk? Veya'ya dönüştürmek zorundaydık İse'yi. O zaman veya'yı dönüştürelim. İlkinin Değilini alıyoruz veya ikincisine dokunmuyoruz. Bunu sadece şimdilik veya'ya dönüştürdüm. Tabi bunun üzerinde daha değili var. Değilini almadık. Şimdi alalım canlar. Dağıtıyorum değili. Şunlar nötrleyecek birbirini. Böyle gelmiş olacaktır. Şu değişecektir. Şu ters A da değişecektir. Ve bu da P'nin değili olacaktır. Şimdi bakalım biz Q'ya ne demiştik? Ee, dört ayaklı hayvanlar yüzemez demiştik. Başında da bazı var. Şimdi bazı dört ayaklı hayvanlar yüzemez. Şunları eledik zaten. Şunu da eledik. Evet, Ceyhan ve Edirne kaldı. Bazı dört ayaklı yüzemez, yüzemez. Tamam. Şu V olmuş. Burada V var. Burada veya var. Direkt doğru seçeneğimizi bulduk. Hatta şunu da bir kontrol edelim. Bazı olacak, kanatlı hayvanlar uçamaz olacak. Evet, bazı kanatlı hayvanlar uçamaz oldu. Doğru cevabımız da Ceyhan gelmiş oldu. Böyle sembollerseniz daha rahat cevaba varmış olursunuz. Evet canlar, üçüncü sorumuzdayız. iki bin yirmi bir T Y T'de gelmiş bir sınav sorusudur. Bir ressam yaptığı her bir tablonun sağ alt köşesine o tabloyu tamamladığı yılı yazmaktaymış. iki bin yirmi bir yılında yaptığı üç tabloyu sergilemek isteyen bu ressamın tablolarının sergi alanındaki duvarlara asılması ile ilgili üç tane önerme var. Bu önermenin doğru olduğunu soru bize vermiş. Ressamın sergi alanında bulunan bu üç tablosunun duvara asılmış haldeki görünümleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş bize. Şimdi biz bu önermenin doğru olduğunu biliyoruz. Şunun çarpma olarak düşünecektik. O zaman sadece tek bir seçenek var. bir ile biri çarparsak biri elde ederiz. Bunları bulduk. R'nin dengi birmiş. Şurayı da bir çözümleyelim. P veya Q'nun değili bir ise P veya Q'nun kendisi sıfırdır o zaman canlar. Şunu da toplama gibi düşünüyorduk veya'yı. Tek seçenek var. Bu da sıfır. Bu da sıfır olursa sıfır artı sıfırdan ancak sıfır getiririz. O zaman biz P'nin de sıfır olduğunu, Q'nun da sıfır olduğunu gördük ve artık yorumlamaya başlayabiliriz. Bakın R'nin bir olduğunu görüyoruz. Yani şu cümle doğruymuş. Her tablonun şekli dikdörtgen doğruymuş. O zaman bunu eledik çünkü burada üçgen var. Bunu da eledik. Burada da üçgenler var. P'ye baktığımızda yanlış bir cümle olduğunu görüyoruz. Yani duvardaki her tablo ters asılmıştır cümlesi yanlışmış bizim için. Şimdi Denizli'ye baktığımızda duvardaki her tablo yanlış, yani ters asılmış. Ama bunun yanlış olduğunu biliyoruz. Onun için bunu eliyoruz. Başka da burada bununla ilgili tamam. Son şunu yorumlayacağız artık. Her tabloda en az bir kişi vardır. Canlar şimdi her tabloda en az bir kişi vardır ne demek? E, tablolara baktığında her birinde mutlaka insan olması gerekiyormuş. Ama bu cümle yanlış olduğu için her tabloda insan olmaması gerekiyor. Edirne'de her tabloda insan var ama Adana'da bakın gördüğünüz gibi ortadaki tabloda insan olmadığı için doğru cevabımız Adana olmuş olacaktır.
Dördüncü sorumuzda P Q R önermeleri verilmiş. Aşağıdaki önermelerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Hatırlayın, buna benzer bir soru çözmüştük sizinle canlar. Bakın x'in sıfır olduğunu vermiş. Şurada çarpma işleminde buraya x yerine sıfır yazdığında y'nin ne olduğu hiç önemli değil. sıfır çarpı y'den direkt sıfırı getirebilirsin. Ama mesela Q'da sen x yerine sıfır yazdığında hani direkt sonuç sıfırdır diyemiyorsun ki. Bak buraya sıfır yazdın. E sıfır eksi y eksi y gelmiş oluyor buradan sonuç. Onun için burada kesinlik konuşabiliyoruz. Bakın x yerine sıfır yazdığımda gerçekten bunun direkt sonucu sıfır oluyor. O zaman P var ise R'yi destekliyor. Yani doğru cevabımız Edirne gelmiş oluyor. Beşinci sorumuzda bir açık önermemiz var. Sağlayanlar kaç elemanlıdır? Yani doğruluk kümesini sormuş bize. Şimdi canlar biz e, x yerine mesela beş verebiliriz. Y'ye sıfır verebiliriz bakın. beş verdim yirmi beş, buraya sıfır verdim de sıfır, bu yaptı. Ya da eksi beş verip sıfır verebiliriz. Eksi beşin karesi de sonuçta yirmi beştir. Ya da canlar bunları ters döndürebiliriz. İşte x'e sıfır, y'ye beş ya da x'e sıfır, y'ye eksi beş. Peki burası tamam. Ee, şimdi başka ne olabilir? Şu olabilir bakın. dört, üç. dördün karesi on altıdır. üçün karesi dokuzdur. Toplarsan yirmi beş yapar. Ya da bunu eksi dört yap, bunu üç yap. Ya da bunu dört yap, bunu eksi üç yap. Ee, ya da her ikisini de eksili yapabilirsin. Bu da bir seçenektir bizim için. Daha sonra bunlar yer değiştirebilir bakın. X üç olabilir, Y dört olabilir. Ya da şunu değiştirdiğimizde üçe eksi dört olabilir. Ya da eksi üçe dört olabilir. Ya da eksi üçe eksi dört olabilir. Başka da bir seçenek yok diye görüyorum ben. Bakın toplamda on iki tane, yani Edirne şıkkı gelmiş oldu. Altıncı sorumuzda A kümesi, B kümesi ve bakın burada bir açık önerme var. X ağacının meyvesi Y'dir. Sembolik olarak gösterilen ifadenin sözel anlatımını sormuş bize. Canlar şimdi biz şöyle dememiz lazım değil mi? Bakın A kümesi X bir ağaçmış. Yani biz şurayı okurken her ağaç diye okumamız lazım. Bazı ağaçlar değil, bütün ağaçlar olur. Her ağaç, her ağaç, bazı ağaçlar değil. Şimdi şu da e, bazı, en az demekti ya da bir tane demekti. Bakın şimdi bütün ağaçların meyvesi vardır. Çok burada belirtmemiş gibi ama bakın Ceyhan şıkkında her ağacın burası tamam bir meyvesi vardır değil mi? Şu en az bir anlamına denk geliyordu. Ee, bazı anlamına denk geliyordu. Hani her ağacın bir meyvesi vardır. O zaman bu kabulümüz olacaktır. Denizli'de bir meyvesi olmayabilir demiş. Olumsuzlukla ilgili bir durum yok. Bursa'yı tekrardan söyleyeyim. Bütün ağaçların meyvesi vardır da E, ne kadar meyvesi vardır? Yani o meyvenin miktarını belirtmemiş bize. Sonuçta şu sembol en az bir, bazı demekti. Onun için de her ağacın bir meyvesi vardır olmuş olacaktı. Yedinci sorumuzda aşağıdaki önermelerden hangisi P veya Q önermesine denktir demiş. Yani bunları şimdi çözümleyeceğiz. Hangisinden bunu elde ediyoruz ona bakacağız. Şunu ben bir dağıtayım içeri. Adana şıkkında dağıttığımızda tam olarak şöyle olmuş olacaktır. İşaretler aynı olduğu için bunları kaldırabiliriz. Şimdi şunla şu veya da olduğunda daima bir geliyordu değil mi canlar? Çünkü biri bir, biri sıfır olabilir. Topladım bir. Ya da bu sıfır, bu bir olabilir. Topladım bir. Her ihtimalde bir geliyordu. Tamam. Şimdi bir veya Q'nun değili kaldı. Ne diyorduk hep? Çok da önemli bir nottu. Veya kavramında bir varsa buranın hiç önemi yok. Gözün kapalı direkt bir diyebilirdin. E o zaman buranın bir geldiğini gördük ama biz buranın gelmesini istiyoruz. Bunu eledik. Peki Bursa şıkkına baktığımızda e, dağılma işlemini kullanabiliriz. İşaretler farklı çünkü. Dağılma işlemini kullanıyorum. P'nin değili ve Q veya P'nin değili ve P. Şimdi canlar şuranın çarpma işlemi zıt kavramlar sıfır gelecektir kesinlikle. E, sıfır artı burası. Sıfırın toplamada bir etkisi olmayacağı için direkt burası çıkacaktır. Yani bu gelmiş oldu. E, bu da buna denk olmadı. Bunu da eledik. Şimdi gelelim Ceyhan şıkkına. Ceyhan şıkkında bakın direkt değili dağıtıyorum. P ve Q olmuş oldu. Ama bu da değil aradığımız. Peki Denizli'ye geldik. Denizli'de şu iseyi veya'ya dönüştürebiliriz. Bunu veya'ya dönüştürürken canlar ne yapıyorduk? İlkinin değilini al, ikincisine dokunma. Bu değille bu değil nötrleyecek birbirini, şöyle olacak. Veya Q ve P'nin değili devamını yazdım. Şimdi bunu da dağıtabiliriz bakın içeriye. Dağıttığımda P veya Q geldi ve P veya P'nin değili geldi. Canlar şurası az önce de söylemiştik. Garanti bir geliyor değil mi? Çünkü kendisiyle değilini topladığında daima bir gelecek. Peki şu çarpma işlemi anlamına geliyordu. E bir çarpı burası bir çarpmada etkisizdir. Mesela beş ile biri çarptım beş, iki ile biri çarptım iki. E o zaman bir ile bunu çarparsan yine kendisi gelmiş olacaktır ve aradığımız durumda tam olarak e, Denizli şıkkına denk gelmiş oldu. sekizinci sorumuzda yine bir açık önerme var. Doğruluk kümesi kaç elemanlıdır diye sorulmuş. Bakın burada yine x ve y'miz tam sayı olarak kabul ediliyor. Şimdi ben x'e sekiz verebilirim, y'ye bir verebilirim ya da bunların yerleri değişik olarak verebilirim. Ya da e, x'i eksi sekiz, y'ye eksi bir verebilirim ya da bunların yer değiştirmiş halini verebilirim. Değil mi? Sonuçta bunlar tamam.
Ya da canlar x'e iki verebilirim, y'ye dört verebilirim. Ya da yerlerini değiştirmiş halini verebilirim. Ya da eksililerini verebilirim ya da bunların da yer değiştirmiş hallerini verebilirim. Bunun dışında farklı bir durum gerçekleşmeyecek diye görüyorum. O zaman dört burada, dört burada, toplamda sekiz adet elemanımız olacaktır. Evet, dokuzuncu sorumuzda bir önerme var. <clears throat> Hangisine denktir diyor. Evet canlar, hemen bir hatırlatma yapalım tekrardan. Hatırlayın, bu isenin üç tane önemli özelliği vardı. Karşıtı vardı, tersi vardı, karşıt tersi vardı. Bunlardan bir tanesine denkti. Hatta önemlidir demiştik, yıldız koydurtmuştuk sonuna. Canlar, P ise Q'nun dengi karşıt tersiydi. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Karşıt tersine denktir her zaman. Karşıt tersi ne demektir? Karşılıklı yer değiştirdim, terslerini aldım. İşte biz bunun karşıt tersini alınca cevap bulmuş olacağız. Öncelikle karşılıklı yer değiştiriyorum. Karşılıklı yer değiştirdikten sonra da terslerini alıyorum. Bu tersleri bir dağıtalım. X kare eşittir dört olacaktır. İse x küçüktür üç olacaktır. O da tam olarak Ceyhan şıkkına denk gelmiş olacaktır. Evet canlar, onuncu sorumuzdayız. Şekil birdeki kapının kolunu açınca şekil ikideki durum oluştuğuna göre kurulan önerme aşağıdakilerin hangisi olabilir diye sorulmuş bize. Şimdi P önermesi, Q önermesi, R önermeleri var. Tamam. Şimdi şöyle desek ne olur? Kapı koluna bastırırım ve kapı kilitli değil ise kapı açılır. Bunu bence deneyebiliriz. Kapı koluna bastırırım ve kapı kilitli değil ise kapı açılır. Evet, bu tam olacak gibi. Bu da hangisine denk geliyor? Tam olarak Denizli şıkkına denk gelmiş oluyor. Son sorumuzdayız. Bu da bir sınav sorusu, iki bin on üç Y G S, yani şimdiki ismiyle T Y T'de gelmiş bir sınav sorusu. üç tane önermemiz var. Buna göre aşağıdaki bileşik önermelerden hangisi doğrudur? Yani doğruluk değerinin bir olanını soruyor. Canlar bakın, P önermesinde kök üç ile kök beş toplamış, kök sekiz demiş, kesinlikle yanlıştır. Köklü ifadelerde böyle bir toplama işlemi yoktur. Yani kök üç artı kök beş bunun sonucu nedir diye soracak olursanız yine kök üç artı kök beş olacaktır. Hocam böyle kalacaktır. Bunu toplayamazsınız. Çıkarması için de aynıdır. Kök beşten kök üç çıkarsa yine bu aynısı kalacaktır. Kök iki olmaz. Bu da yanlıştır. Ama çarpmada bunu yapabiliyorsunuz. Kök üç ile kök beşi gelip çarptınız. üç ile beşi çarptım on beş. Kök içerisinde yazdık. Bu doğrudur dedik. Şimdi e, bu sene köklü sayılar olduğu için burada tabii bunları daha detaylı görürüz ama sekizinci sınıftan da buna hakimsiniz. Hakim olmasanız da bu sene detaylı bir şekilde anlatacağım ben size.
Şimdi biz işte bunların doğruluk değerlerini bulduk. Buna göre hangisi biri verecek ona bakacağız. Şimdi öncelikle biz R'yi bir bulduk. E, Q'yu da sıfır bulduk. Bakın şu toplama işlemiydi. Buradan bir gelecektir. Şunun da biz sıfır olduğunu biliyoruz. sıfır çarpı birden bu sıfır gelmiş oldu. Eledik. Şunun sıfır olduğunu, bunun da sıfır olduğunu, bunun bir olduğunu canlar toplama işlemi gibi düşünecektik. sıfır ile sıfır topladık. Bu geldi. Çarpma işlemi gibi düşündük. sıfır ile biri çarptık. sıfır geldi. Eledik. Sonra şu sıfır, bu da sıfır, bu da bir. Çarptık değil mi? sıfır. Şimdi ise de yüz kuralını arıyorduk. bir, sıfır sonuna sıfır koydum. yüz olduğu için o zaman sıfır kabul ettik ama eledik. Şu sıfır, bu bir, bu da sıfır. Bakın ise de yüz kuralını arıyoruz. Sonuna sıfır koyduğumuzda yüz olduğu için bunun sonucu sıfır oldu. sıfır ile sıfırı topladığımda sıfır geldi. Bunu da eledik. Son şıkkımıza baktık. Şu sıfır, şu sıfır, şu da bir. Şu çarpma gibi düşünecektik bunu. sıfır geldi sıfır çarpı birden. sıfır ise sıfır sonuna sıfır koyduğumda yüz olmadığı için bir kabul ediyordu. Bizim de aradığımız zaten bir olacaktı. Doğru cevabımız Edirne gelmiş oldu.